Efendim hepinize merhaba. Şimdi e, epeydir yapamadığımız bu su deposu vardı biliyorsunuz. Genellikle bu İngiliz eski karavanlarda su deposu yok. Daha doğrusu bazı aslında yeni çekme karavanlarda da, yani yurt dışından gelen karavanlarda bile çekme şey e, su deposu yok. Şimdi hatta e, bazılarına sonradan yaptırılıyor. Tabii ki bence de iyi bir şey aslında sonradan yaptırılması. Su deposunun içeride olmasında fayda var. İşte bu karlı yaşadığımız günlerde, soğuk günlerde su deposunun donma ihtimali var mı? Var. Ee, içeride olduğu için su deponuz tabii ki donma ihtimali yok. Ama mobil karavanlarda sanıyorum dışarıda olduğu için şimdi yenilerde içeri koyuyorlar. Ama tabii depoyu içeri koyunca da tamam görüşürüz efendim, sağ olun.
Taylan Bey, görüşürüz.
Depoyu da içeri koyunca ister istemez e, şey sıcak oluyor ama dışarıda maalesef donma ihtimali var. Ha, bunun içine bir şeyler koyuyorlar. Bazı işte kimyasal donması falan. Yani bence çok da gerek yok. Çünkü e, hele bir de büyük bir deponuz varsa, yani yüz yüz elli litre falansa o zaman o donarsa zaten yazık olur. Onun için bence arabalara, yani mobil de olsa, e, çekme karavanda olsa çok fazla büyük depo koymanın bir manası olmadığını düşünüyorum. Çünkü zaten kampa giriyorsunuz. Hatta bir de biliyorsunuz yolda e, yabancı videolarda var, yurt dışındaki videolarda mümkün olduğunca e, parmak kadar bir su bırakın ki o bile hani lütfen boşaltın diyorlar. E, haklılar olabilirler çünkü deponun boşaltılması lazım. E, yolda giderken çalkalanır ve bu çalkalama sonucunda da deponuzun, deponuzun o bağlı olduğu bölüm var ya hani, e, o bağlı o şey yere hani sabit olan bölümü. Oradaki vidalardan da atma yapabilir. Yani aslında zemininizi parçalayabilir yavaş yavaş, bunu siz fark etmezsiniz. Çünkü siz bir karavan aldığınız zaman su deponuza ne kadar çok bakıyorsunuz ki? Bakmıyorsunuz. Neden? Çünkü şurada bir burada bir şey sistem oluyor. Şurada bir şey oluyor. Aa diyorsunuz suyum dolmuş, suyum boşalmış falan. Yani sorun olmuyor. Aslında çok büyük bir sorun. Deponuzu incelemeniz lazım. İçi yosun tuttu mu, tutmadı mı? İçine bir şey mi atmak lazım? Şimdi ben bugün sizlere mümkün olduğunca hep istiyordum ama olmadı bir türlü. Bir de tek başıma çekmek de zor ama sadece elimde bir <laughs> kamerayla yapacağım. Anlatmaya çalışacağım. Komik bir şey yaptık. Çünkü bu İngiliz karavanlarda yani kötü ya. Üf, dışarıdan su alıyorsunuz. O öyle yapmış, demiş ki ben depo koymuyorum. İstersen kendini koy demiş. Ben uzun bir süre bu eski Swift vardı ya, Swift modeli. O Swift Carnival modeli, bir de bu Bailey modeli. E, bunun ikisinde de maalesef dışarıdaydı. Bunu da aldığımız zaman bir biliyorsunuz yuvarlak bidonu var bunların. Dışarıdan böyle işte on iki voltluk da şey basma şey su basma pompasını koyuyorsun. Dışı, şimdi dışarıda durmasını istiyorum. Kedi geziyor, işeyebilir. Yağmur yağıyor, yaprak düşüyor içine bazen. Tam üstünde bir kapağı var belki ama. Ya ne yapayım, ne edeyim dedim. Sonra bizim karavan doktoru Eyüp bana bir tane depo verdi.
Ona da teşekkür ederim sağ olsun. Kutuyu verdi fakat işte nasıl yapalım, nasıl edelim, depoda duruyor içeride. Ya koyamadık, yapamadık bir türlü, olmuyor. Onun da fırsatı yok. Dedim Eyüp'cüğüm sen hiç gelme. Ben dedim bunu dur bakayım yapacağım dedim. Bir şekilde bir depo yaptık. Şimdi onu deponun üzerine size anlatmaya çalışacağım. Şu an önce burayı toparlayacağım. Toparlarken size göstereceğim. Depoyu nereye soktuğumu, koltuğun altına birleştirdiğimi şimdi öğreniyorum daha. Onun için kusura bakmayın. Şöyle yapacağım. Evet umarız. Ee, şimdi bakayım dur. Şöyle bir anlatmaya çalışacağım. Umarım herhalde oldu. Yani bu nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi herhalde şöyle görüyor musunuz? Görüyorsunuz değil mi? Şimdi burayı toparlıyorum. Bu oturma koltuğumun ee, şöyle yapayım. Ee, tek elimle yapıyorum, kusura bakmayın. Yani yok. Kimse yok şu an. Ben çekiyorum. Şöyle yaptım. Ee, onu atmama gerek yok. Burası kalabilir. Şunu şöyle kaldırayım. Burası bizim e, evet burası bakın su ısıtma yani carver bölümümüz. Bunu şuradan şuraya şöyle kaldırdım. Bakın burası böyle. Bu su depomuz efendim. Bu böyle bir şey yap. Burada su basma pompamız var. Umarım görüyorsunuz. Ben artık ben göremediğim için ekranı. Bu basma, su basma pompamız. Bunu biliyorsunuz T M C. Buna böyle bir şey yaptık. Bunun ucunu, bunun ucunu sağ olsun ustamız. Şöyle anlatmaya çalışayım. Buraya kablo yaptı. Bu kablo buradan Elim ustamız. Elim ustamız bu kablo buradan şu, şu giden kablo elektrik sistemine gidiyor. Yani e, şuraya gidiyor. Öğretmen, heh, şuraya geliyor. Buraya geliyor. Burada da ben şuraya bastığım zaman bu yanıyor ve bu artık benim e, şey bölümüm. Nasıl diyeyim size? E, evet. <laughs> Vallahi yapmaya çalışıyorum elimden gelince, kusura bakmayın. O direkt olarak e, sadece su deposunun dolmasını yarayan bir tuş yaptı. Orası boş dedi Taylan abi. Orayı ben bağlayayım dedi. Ben teşekkür ettim ona. Ondan sonra efendim e, ayarlamaya çalışıyorum bir dakika. Ben bunu niye öğrenemiyorum ya? Allah bilmiyorum, bir şey yapmaya çalışıyorum artık ne kadar olduysa. <laughs> Evet. Efendim ondan sonra da e, oraya bağladık. Şimdi tekrar orayı göstereceğim size. E, nasıl yapalım? Kamera çünkü öyle dönmüyor. Ben yine bunu böyle döndüreceğim. Bir dakika. Evet, bravo bana. İşte öğrenmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Heh. Şimdi görebildiğiniz kadar depomuz bu efendim. Uzaktan çekiyorum biraz ki çok yakın çekince anlaşılmayabilir dedi. Depomuz bu efendim. Şimdi bu depomuz e, böyleydi, bu haldeydi. Ben şunun kapağına silikon yaptım. Bu kapağı buraya kapattım. Bu tamam, bitti. Bomba gibi oldu.
Bu on iki voltluk borumuz normalde e, bunu işte dışarıdaki bidona indiriyordum. Şu suyu aksın biraz. Bu normalde temiz su, yani bildiğimiz musluk suyu. Oradan aldığımız. Sonra buraya ben <laughs> e, bıçağım vardı. Bıçağı ısıttım. Ve buradan böyle buraya bir delik açtım. Ne yapayım? Açtım. Bunu da bunun içine daldırdım. Dedim sen dur burada kardeşim. Sonra bu boruyu da buraya bağladık. Efendim bu hep burada duruyor. Bu yani biraz pratik oldu. Yani çok da kötü bir şey değil. Ne yapayım işte olabildiğince. Fakat bir şey var. Burada ince bir ayrıntı var. Dikkat. Umarım e, yani bilmiyorum nasıl anlatıyoruz. Yanlış mı anlatıyoruz? Doğru mu anlatıyoruz? Görüyor musunuz? Görmüyor musunuz? Görüyorsunuz. Şu dışarıdan buraya giren şu, şu boru buraya bağlıydı ve buradan bana dağılan e, su. Ben bunu bu başka bir parça, yani aynı parça, şu parçanın şu parçanın aynı parçası buydu. Bunu iptal ettim. Bu şu an boş. Bunu buraya aldım, burayı buraya aldım. Türk usulü yaptım. Ve al sana dedim kardeşim. E, buradan direkt buraya bağladım. Aynı şey aslında, bir şey fark etmedi. Bu parçayı içeriye aldım. Böyle bir şey yaptım. Depom bu. E, valla kırk beşti sanıyorum. Karavan doktoru Eyüp de bize kırk beş olduğunu söyledi. Buradan da görevi, hatta şuradan açıyorum. Şurayı buraya açıp buradan bakıyorum. Buradan içeri gördüğüm zaman depomun zaten ne kadar dolduğunu görüyorum. Yani memnunum. Güzel. Yani burası boş kalmasın istedik. Ve buraya depomuzu koyduk efendim. Yani. Evet efendim. Umarım e, gördü. Ben görmedim ne, <laughs> ne olduğunu, nasıl olduğunu. İşte böyle efendim. E, su depomuzu da böyle hallettik. Çok da memnunuz aslında. Ben, ben memnunum şahsen. Evet, bu gimbal'ı ben öğrenecektir artık anam ağlayacak. Çünkü e, bir ayarsızlık var. Bilmiyorum. Öğreneceğiz bu gimbal'da işte bir şekilde. E, herhalde başka bir şey. Neyse, aa, boş ver onu. E, onun dışında efendim e, su depomuzu anlattım. Su depomuzda bilginiz olsun istiyorum. E, sadece şu var. Çekme karavanlarda su deposu genelde içinde oluyor ama ne olur büyük depo almayın. Elinizden geldiği kadar büyük depo yapmayın. Şunu biraz şuraya koyarsam durur mu diye düşünüyorum. Şöyle umarım durur. Evet, fazla sallanmadan bir şey olmaz. Ayak yok çünkü bende. Evet. Heh, şurada şimdi bir anlatayım size biraz. Yok, şöyle yapalım, biraz şey oldu. Evet, şöyle yapalım. Elimizden geldiğince. Heh. <laughs> Vallahi bir şey yapıyorsam ben de ne olduğunu anlamadım. Bakın böyle böyle enteresan bir şey oynuyor. Evet, olabildiğince artık. Ee, manuel elimle yapacağım artık.
<laughs> Ne bileyim. E, bu depo beni kurtarıyor. kırk beş litre. kırk beş litreyle daha şu var, her zaman söylüyorum ya, e, dikkatli kullanmanız lazım. Suyunuzu dikkatli kullanın. Mümkün olduğunca e, musluğunuz eğer çok su akıtıyorsa, çok fazla su akıtıyorsa onu mümkün olduğunca başka bir muslukla değiştirmeye çalışın. Yani daha ince bir muslukla. E, az su kullanmak karavanda doğal bir şeydir. Evet, hanımlar yani olduğu zaman biraz fazla kullanıyorlar. Bunu iki defa ben burada yaşadım. E, yani su hep akıyor. E, ne yapıyorsun? E, elimi yıkıyorum. Tabii şimdi evdeki gibi düşünüyorsunuz ama su çok değerli. Suyun karavanda değerli olduğunu ne olur bilin. Karavanda su ve su deponuz e, sizin en başta düşünmeniz gereken şey elektrikten çok, enerjiden çok onu düşünmeniz gerekiyor. Mümkün olduğunca düşünmeniz lazım. E, şöyle diyelim, sıcak suyunuzu yaptınız. Duşunuzu aldınız. Ha, bulaşığınızı yıkadınız. Bunları mümkünse kışın, şey, pardon, kışın diyorum, gündüz ve akşamüstü yapmaya çalışın. Bunu gece yaparsanız akünüzü bitirirsiniz. Aa, şunu söyleyeyim. Elektrik almadığınızı düşünüyoruz. Genelde zaten karavan e, alırken e, alan kişiye de tavsiye ediyorum. Diyorum ki arkadaş sen iki yüz yirmi mi yaşamak istiyorsun şehir şebekesinde? Yoksa on iki volt yani gezecek misin sürekli? Abi ben gezeceğim. O zaman iki yüz yirmiye girme. E ama abi işte şey invertör koyayım iki binlik üç bin koy koy iki bin üç bin koy ondan sonra görürüm ben çay tabağında seni. Öyle şey yok. İnvertör koymayın. İnvertör kendi başına çalışırken bile şu an değerini bilmiyorum. Ama bayağı bir değer kaybediyor aküden. Kendi başına sadece o havalandırması da çalışıyor. Kendi de çalışıyor. Daha bir şey yapmıyorsunuz. Bakın hiçbir ne kahve makinesini kullandınız ne başka bir şey. Dikkat! Kahve makineleri, kahve makineleri. Ee, hemen söyleyeyim bakın şurada benim kahve makinem var. Bunu biliyorsunuz. Şunu alayım önce. Hemen bunun bakın çok kolay. Bakıyoruz şimdi hemen altına. Suyumuz var mı? Yok. Hemen bir yakın gözlüğümüzü taktık ama nereden görebilirim diye bakıyorum. Ha mesela şurada. Görmeye çalışıyorum bakın. Evet. Bu, bu altı yüz elli watt harcıyor. İyi. Küçük bir makine. altı yüz elli watt. Çok eski bir makine. Benim yedi buçuk yıldır. Hatta önce evde kullanıyordum sanıyorum bunu. Evet, yedi buçuk yıl evde kullandım. Sonra karavana geldim. Ha bunun potu, potu küçük. Şu pot diyorsunuz ya buna bu. Bu küçük. Oo sıcakmış kahvem ya. Dur kahve de içeyim ben. <laughs> Birazcık kahve de içeyim. Ve bunun potu küçük olduğu için yani bir bekar adama ya da iki kişilik bir adama oh güzel geldi. İki kişilik adama yeter. Ama hani kalabalıksanız bu pot anca dört kişiyi falan kaldırıyor. Bakın altı yüz elli watt. E, ütüler bin, iki bin watt olabiliyor. Ütü yapmayın karavanda. Dikkat aman. Ha benim invertörüm var kardeşim. Oo ben kullanırım hiç sorun değil, problem değil. Ben bunu yaparım. Ya yaparsınız tabii ki yaparsınız. Ama akünüzü yersiniz. iki yüz yirmi bulamadığın zaman da problem olur.
Mümkün olduğunca aracınızı gezici araç olarak düşünün önce. Önce dikkat. Sonra iki yüz yirmi bulursa tamam, dışarıda var iki yüz yirmi girişim. İstediğiniz zaman şehir şebekesine bir yere girebilirsiniz. Ama mümkün olduğunca suyunuzu dikkatli kullanırken sıcak suyunuzu dikkatli kullanın. Çünkü sıcak suyunuz normalde tüple çalışıyor. Yani Carver'larda biliyorsunuz gazla çalışıyor ki bence en ideali gazla olması. İki tane tüp ya da bir tane tüp arabanızı yeter. Ben iki tane aldım, yaşadığım için aldım. Bir de şimdi kar gelecek diye gelmedi de zaten. Kar gelecek diye ne yaptım? Ben iki tane tüp aldım, koydum içeri. Çok mu gerekli? Hayır. Hatta sorduk şey tüp, tüpçülere. Ama bizde de şey günü karda geliriz dedi, sorun değil dedi. Aa, o zaman dedim tamam, yani karda geliyorsan problem yok. Onun için e, elinizden geldiğince suyunuzu dikkatli kullanın. Su deponuzun içini bazen temizleyin. İlla bir madde bulamayabilirsiniz, hani şey maddesi. Deponun içindeki yosunları falan temizleyecek bir madde bulamayabilirsiniz. Sorun değil. Bir şekilde yaparsınız. Ee, bir şey daha var. Deponuzu doldururken tuvaletteki sifonu da unutmayın. Sifonunuzla su doldurmaya çalışın. Onun içine bir madde var, koyuyorlar. Tuvaleti de ayrı bir şeyde anlatacağım sizlere. E, karavan e, videomuzda ama şimdilik bunu anlattım. Yani ben böyle bir depo yaptım. Biraz komik oldu ama benim işime yarıyor mu? Yarıyor. Çok güzel de yarıyor. E, mümkünse sıcak suyunuzu yaptınız, duşunuzu aldınız, bulaşığınızı yıkayın ama ne olur bunu gündüz yapmaya çalışın. Efendim görüşmek üzere, hoşça kalın.